Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bugün saat e, akşam sekizde beş B J K G S maçı var. Bugün ne çekiyoruz? Zaten başlıktan anladığınız gibi Beşiktaş Giresunspor maçı sizce kaç kaç bitecek? Bizim tahminimiz e, bizim tahminimiz mesela mesela bir sıfır Beşiktaş, iki sıfır Beşiktaş, bir bir. Biz bu kadar yapacağız. Mesela gerçekte iki bir Beşiktaş yendi. üç üç iki mesela Beşiktaş yendi. Berabere bitti diye sonuçlar çıkar. Yani biz tahmin sunacağız top oynayarak. O zaman hiç vakit kaybetmeden Beşiktaş ve Fener maçında, Fenerbahçe maçında da öyle tahmin yapmıştık. Bakalım bugün ne olacak arkadaşlar. Bu arada Beşiktaş Giresun maçını falan ya da Beşiktaş Barcelona maçını falan istiyorsanız buradan da çekeriz tahmin olarak. Çok gözükmüyorum çünkü kamera çok şey oldu. O yüzden şu kamerayı biraz böyle çevireceğim ki göremeyim, görüneyim. Çünkü kamerayı tam ayarlayamadım. O zaman başlıyoruz. Şimdi ilk düdük çaldı. Volkan Bayarslan. Pas etkili geliyor Giresunspor. Utku Yılmaz. Utku Yılmaz top direkten döndü. Şimdi mükemmel pas. N'Koudou, Kevin N'Koudou. N'Koudou boş gördü ve gol ve on yedinci dakikada etkili geldi Beşiktaş. Golü buldu. Wout Weghorst'a, Wout Weghorst. Şimdi çok iyi geliyor yine. Yine Umut. Yine Utku. Utku Yılmaz. Utku Yılmaz. Top dışarıda. Şöyle topumuzu alalım. Utku Yılmaz. Allah. Şimdi vuruş gol. Gedson Fernandes. iki sıfır iki sıfır oley. Beşiktaş'ım oley. Arkadaşlar bu arada o çektiğim videoyu biliyorsunuzdur ki ilk yarı bitti bu arada iki sıfır. Ee, o da vlog diye odamı tanıtmıştım. Orada bunu gösterdim. on bin, eğer bu videoya yirmi bin like gelirse demiştim. Buna da video çekeceğim demiştim. Maalesef Üç gün içinde, iki gün içinde ya da bu like patlaması gelmedi. O yüzden bununla çekemedik ama biz eğer yarına kadar bu videoya on bin like gelirse bununla video çekeceğiz. Fotoğraf alalım. Arkadaşlar şaka yaptım, çekmedim çünkü açmamıştım. Tamam o zaman. Kamerayı şuraya koyuyorum. Şuraya tam. Oraya değil tabii ki de. Şuraya. Tam buraya koyacağım. Yani gardırobumun için gözükecek. Çok iyi. Çok iyi koydum. Şimdi maç. İkinci yarı başladı. İkinci yarıyı düdüğüyle başlattı Volkan Bayarslan. Şimdi pas. Yine etkili geliyor Beşiktaş. Weghorst direkt. N'Koudou. Muleka. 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 Güzel gol ki. Hakem ya offside'cı bayrağını kaldırdı. Öyle güzel gol. Bu gol Türkiye'de olmaması için hiç kimse atamamış ama yine yine geliyor Muleka'ya. Muleka. Şimdi vuruş offside olan gol. Muleka. Muleka vurdu offside. Çok iyi goldü boş kale. Yine Muleka. Yine Muleka gol. Muleka. Bir sefer atalım olmaz. Ama ben sıkıntı yok. Beşiktaş için bir daha atarım diyor. Yeter ki Beşiktaş'ın Beşiktaş'ta olayım diyor. Gol atarım diyor. Sıkıntı yok diyor. Yine atarım ben bu golü diyor. Utku. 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 Emre Yılmaz. Emre. Emre Bilgin. Emre Bilgin mi var, Ersin var, onu çok bilmiyorum ama bakacağız. Tam maç başlamadı, daha bir saat var. Bir saat. sekizde başlıyor, saat şu an yedi. Şimdi yine mükemmel pas Muleka. Muleka yine geldi. Muleka kaptırdı. Utku Yılmaz gol. Utku Yılmaz. Utku Yılmaz üç bir ya da dört bir ya üç ya dört.
dört bir diyelim biz. Ama üç bir de olabilir, videoda bakacağız. dört bir. Bir V A R kontrolü yapıyor şu an ve, ve hakem olmadı. Offside bayrağı kalktı. Durun arkadaşlar. Tövbe. Şunu offside bayrağı gibi görebilir miyiz? Offside bayrağı. Şaka yaptım. Offside bayrağı değil arkadaşlar. O Türk şeyi değişme. Şimdi dört sıfır ya da üç sıfır bilmiyorum. Yine etkili geliyor. Oo, kaymak. Mükemmel kayış Gedson Fernandes'ten. Pardon, pardon, pardon. Delalli. Delalli. Sektirelim değil mi? Sektirelim değil mi arkadaşlar ya? üç. üç düşmedi, düşmedi, düşmedi. üç. beş. dört. Şimdi mükemmel Muleko. Gördünüz golü. dört sıfır. Golü gördünüz. Offside. Offside. Ve şimdi ise biraz dinleniliyor. Bunlarla da video gelmesini istiyorsanız bakın. Bu arada gerçek krampon ha. Cristiano Ronaldo'nun. Yani gerçek krampon. Bir gelin. Ayağımı görseniz benim bilmiyorum. Allah. Sığmıyor. Olmuyor arkadaşlar. O kadar küçük. Öyle arkadaşlar işte. Bir tanesi böyle. Bir tane böyle. Ben bunları maçta giyiyorum. Bu arada YouTube kanalım Nedir Aleyküm. İşte bu. Giyiyoruz. Ve maç bitiyor. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bakın bu da teşekkür ediyor.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Nezir Ali Ege kanalına
Şu like taşına patlatın. Şuradaki bakın. Şuradaki like tuşuna çat diye patlatın. Bir de şuradaki abone tuş.